Türkçe Peri Masalları.
Anne sevgisi.
Evet, nerede bu elbiseler? Buraya koyduğuma eminim.
Merhaba anne, bunu mu arıyordun?
Alicia, bugün onu işe giderken giymeyi düşünüyordum.
Anne, bugün okulda önemli bir sunumum var. Lütfen. Hem anne kız kuralı ne der? Annenin dolabından neyi beğeniyorsan senindir. Hoşça kal.
Alicia, kahvaltı etmeyecek misin?
A- acelem var, bir elma yeter. Teşekkür ederim, görüşürüz.
Elinden gelenin en iyisini yap ve beni gururlandır.
Tabii beni de.
Gururlandıracağım.
Ah, bir an hiç gelmeyeceksin sandım.
Ah, sızlanmayı bırak. U S B belleği ayarlamam gerek. Bayan Cummings her an gelebilir.
Bu da kim? Yeni bir öğrenci mi?
Dönemin ortasında ve böyle biri mi?
Sunumun harika Alicia. Çok detaylı ve açıklayıcı olmuş. Aferin, bu iş böyle yapılır.
Tebrik ederim Bayan Mükemmel.
Detaycı desen daha doğru olacak.
Tebrikler. Alicia, bu mükemmeldi.
Teşekkür ederim. Yeni olmalısın. Adım Alicia.
Tina.
Ben de Sandra. Babamla buraya bir hafta önce taşındık.
Neden bize katılmıyorsun? Teneffüs zamanı. Gel hadi.
Teşekkür ederim.
Burada harika çikolatalı içecekler var. Mutlaka denemelisin.
Bu arada hangisi daha iyi karar veremedim. Sunumun mu, kıyafetin mi? Ciddiyim Bayan Kurumsal.
Annemin dolabını karıştırdım. Bunu işe giyecekti ama ondan önce davrandım.
Annenin dolabını mı karıştırdın? Çok üzüldüğüne eminim.
Ne?
Pekala, söyle bakalım yarınki yemek planımız geçerli mi?
Tabii ki geçerli. Sandra, sen de gelsene. Tina ile yarın bizim evde yemek yiyeceğiz. Annem pişirecek.
Bayan Hudson'ın lazanyasını sakın kaçırma. Tek kelimeyle mükemmel pişiriyor.
E, tamam, gelirim. Teşekkür ederim.
<laughs> Sonunda ders o şekilde bitti. İnan bana gülmekten karnımıza ağrılar girdi. <laughs>
<laughs> Gerçekten çok komikmiş.
Yemek hazır. Umarım sofrayı kurmuşlardır. Ah, kurmuşlar. Aferin kızlar.
Anne, soğuk içecek yok mu?
Olamaz. Fark etmezsin sanmıştım.
Nane limon aromalı. Hadi ama.
Ah.
Lütfen limonları senin için kesip sıkarım. Hadi ama meşhur limonatandan bahsediyoruz.
Tamam.
Anne, sen harikasın.
Keşke olmasaydım. Yemek sırasında telefon yok, unuttun mu?
Yemeği bitirdik. Telefonu o yüzden çıkardım. Ah, evet. Mike yazmış. Öğleden sonra kort bizimmiş.
Ne kortu?
Badminton kortu anne. Hep dolu oluyor. Mike öğleden sonra için yer bulmuş. Birazdan bizim olacak.
Birazdan mı?
Lütfen.
Ama bulaşık yıkama sırası sendeydi.
Biliyorum. Döner dönmez yıkarım. Söz.
Kirli tabakların ortada durmasından hoşlanmıyorum.
Bir haftadır yer bulmaya çalışıyoruz. Lütfen. Mutfağın önünden geçmezsen bulaşıklar seni rahatsız etmez. Döner dönmez yıkayacağım. Baba.
Bugün cumartesi ve cumartesileri aranızda hakemlik yapamam.
Anne.
Tamam ama saat altıda dönmüş olacaksın.
Söz. Sandra, sen de gelir misin?
Hayır, gelemem. Teşekkür ederim.
Öyle olsun. Okulda görüşürüz.
Harika bir yemekti Bayan Hudson. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun Sandra. Beğenmene sevindim.
Merhaba Sandra. Eline ne oldu?
Aa, yok bir şey. Ben iyiyim.
Sandra.
Söylesene, annen ne dedi?
Onu bilirsin. Tek kelime etmedi. Aslında biraz kıskanıyorum. Mike'a benden çok daha iyi davranıyor.
Bu sefer annenden ne yapmasını istedin?
Ha?
Mike'la badminton oynamaya gittiğimizi biliyorsun. Mike'ın bileği burkuldu. Ailesi şehir dışında olduğu için Alicia onu kendi evine götürdü ve annesi anlayışla karşıladı.
Bir de sana iyi davranmadığını söylüyorsun. Heh.
Sandra.
İyi davranılmamak neymiş sana göstereyim. İşte tam olarak böyle oluyor.
Sandra, bunu sana kim yaptı?
Annem yaptı. Yani koruyucu annem. Ben sevecen olduğu iddia edilen aileye evlatlık verilmiş bir yetimim.
Neden yemiyorsun?
Bezelye sevmiyorum. Başka bir şey yiyebilir miyim?
Ah, demek bezelye sevmiyorsun.
Evet, sevmiyorum.
O zaman onları yemene gerek yok. Hatta pişirdiğim hiçbir şeyi yemene gerek yok. Tabii bezelyeleri yiyecek kadar acıkana kadar. Şimdi odana git. Çık dışarı.
Broşum nerede? Buraya koyduğuma eminim. Ah, nerede bu?
Anne, işte burada. Onu buldum.
Bunca zamandır sende miydi?
Hayır, ben sadece...
Seni küçük hırsız. Yetimhanede size bunları mı öğretiyorlar?
<laughs> Annenin dolabını mı karıştırdın? Buna çok kızdığına eminim.
Demek o yüzden.
Hayatımın yaklaşık beş yılı koruyucu annemin kardeşi ziyarete gelene kadar acılar içinde geçti. Halimi gördü ve beni evlat edinmek istedi. Koruyucu annem benden kurtulduğu için çok mutluydu. Ne dedi biliyor musun? Bu çocuğu alacağıma neden gidip kendime bir köpek almadım bilmiyorum. <laughs>
Sandra, inan çok üzüldüm.
Sahip olduklarının kıymetini bilmiyorsun Alicia. Anneni hafife almaktan vazgeç. Senin için kendini feda ettiğini, yeni kıyafetlerini sana verdiğini, yemek sırasında senin istediğin her şeyi yaptığını unutma. Artık bunlara bir son ver. Annene yük olma.
Alicia,
Aa, merhaba anne.
sana da merhaba. Neyin var? Her şey yolunda mı? Muah.
Evet.
Artık bunlara bir son ver. Annene yük olma.
Elbise için teşekkür ederim.
Geri mi getirdin?
Teşekkür ederim.
Ne? Bulaşık yıkama sırası bugün sende değil Alicia.
Boş vaktim vardı ve düşündüm ki...
Mike'la Tina ne zaman ders çalışmaya gelecek? Sandviçin yanına limonata mı istersin yoksa muzlu süt mü Alicia?
Teşekkür ederim anne. Biraz cips aldım. Başka bir şey yapmana gerek yok zaten. Çok şey yapıyorsun.
Alicia'ya ne oldu? Gerçekten anlamıyorum.
Çok hızlı büyüyorlar, öyle değil mi?
Hızlı ve birden. Bir sabah kalkıyorsun, artık sana ihtiyaçları kalmamış oluyor.
Bize her zaman ihtiyaçları olacak. Hoşça kal.
Alo.
Merhaba tatlım.
Merhaba.
Beş günlüğüne gidiyorum ve şimdiden üzülmeye mi başladın yoksa? Hayır. Canını sıkan başka bir şey olmalı.
Sorun kızımız. Artık bize ihtiyaç duymuyor.
Bize her zaman ihtiyacı olacak.
Emin değilim.
Ona neler olduğunu sordun mu peki?
Hayır.
O zaman konuş onunla. Anne kızdan daha çok bugüne kadar gördüğüm en iyi iki yakın arkadaşsınız. Lütfen onunla konuşup derdinin ne olduğunu öğren, tamam mı?
Tamam.
Seni seviyorum.
Ben de seni. Görüşürüz.
Merhaba anne. Biraz geciktiğim için affet. Yemeği hemen hazırlarım.
Boş ver, pizza ısmarladım.
Sen ve pizza mı?
Kızım bir süredir benden istemediği için bu sefer de ben sipariş vereyim dedim.
Dinle anne. Sana yük olduğum için özür dilerim.
Yük mü?
Her şeyin farkına vardım.
Hadi otur. Her şeyi anlat.
Tamam. Sana hak ettiğin değeri vermediğimi fark ettim. Çok özür dilerim anne.
Vay canına. Ben de yanında olmamı istemediğini düşünmüştüm.
Ne? Hayır, yok öyle bir şey.
Aa, Alişa, buraya gel. Sandra'nın başına gelenlere ben de çok üzüldüm. Ama bizim ilişkimiz farklı. Bana değer verdiğini biliyorum.
Benim için yaptığın onca şeye rağmen sürekli bir şeyler istiyorum. Bu sana değer vermediğimi gösterir.
Geçen yıl gitmek için heyecanla beklediğin okul gezisini hatırlıyor musun Alişa?
A, elbette ama
Ama son anda hastalandım ve geziyi iptal ettin. Senden gitmeni istedim ama reddettin.
o durumda nasıl gidebilirdim?
Değer verip sevdiğin insan için öyle yaparsın.
Sen de aynı şeyi yapardın.
Evet, asıl mesele bu zaten. İki insan arasında böylesine yoğun sevgi olunca birbirlerine karşı samimi ve rahat olurlar. Bak, burada konu isteklerde bulunmak değil kızım. Seni kızdırsa bile karşı tarafın seni aynı şekilde seveceğini bilirsin. Badminton oynamak için benden izin istedin ve bulaşıkları dönüşte yıkayacağına söz verdin. Dönüşte de sözünü tutup bulaşıkları yıkadın. Limonatayı da dünyadaki en iyi limonatayı ben yaptığım için istedin ve badminton maçına giderken yanında götürdün. Öyle değil mi Alişa? Onu bir yere dökmedin. Sevdiğin biri söz konusu olduğunda zarar vermeden belli bir hakkın olduğunu düşünmek kötü bir şey değil Alişa.
Yani benim iyi bir evlat olduğumu mu söylüyorsun?
Sen iyi bir evlatsın. Zeki, mantıklı, sorumluluk sahibi, çalışkan ve eğlencelisin.
Öyle bir kızım çünkü mükemmel bir anneye sahibim. Seni seviyorum anne.
Ben de seni hayatım.
Bu durumda dün aldığın sarı eteği giyebilir miyim?
Üzgünüm Alişa ama önce ben giyeceğim.
Sandra, annene yük olma dedi.
Ah, sen de bunu içtenlikle kabul ettin. Mantıksız olsa da gururumu okşadı.
Yani sana yük olmuyor muyum?
Evet, bazen can sıkıcı olabiliyorsun. Ama başka türlü olmanı istemezdim kızım. Sürekli tekrarladığın şu kural neydi?
<laughs> Annenin dolabında ne beğeniyorsan hepsi senindir.
Kesinlikle can sıkıcı bir kural.